Sürdürülebilirlik ilkeleri uyum çerçevesinin e, ülkemizde borsa şirketlerinin önüne bir uy ya da açıkla temelinde e, bir e, düzenleyici çerçevenin bir parçası olarak e, konulması oldu. Bu tam pandeminin ortasında diyelim iki bin yirmi yılı e, Ekim, e, borsa şirketlerinin önüne bir yeni raporlama yükü geldi. Şimdi bu uy, e, uy ya da açıkla gönüllü bir raporlama olmasına karşın şirketlerle iletişim halindeyiz biliyoruz, e, eğitimlerde. E, bu konular aslında şirketlerimizin zaten gündemindeydi. Çok uluslu şirketlerimiz var dünya ölçeğinde hareket eden. E, bunları zaten çalışıyorlardı ama kamunun bu konuyu sahiplenerek, adını koyarak sürdürülebilirlik terimi finans sektöründe belki ilk defa orada, e, yanılmıyorsam, ilk defa e, adı geçti. Bu şekilde bir e, sahiplenme ve e, açıkla e, neden uygulanmıyor? E, işte peşine düşülmesi, strateji belirlenmesinin istenmesi, bir takım e, yapılanmalar e, aranması, sera gazı salınımları ile ilgili kapsam açıklama yükümlülüklerinin belirlenmesi. Bunlar e, gönüllülük bazında dahi olsa şirketler kesiminde bir etki yarattı. E, o nedenle e, bu çerçeveyi de önemsiyoruz. Bu çerçeve Sürdürülebilirlik Platformu e, Borsa İstanbul'un altında birçok ilgili paydaşın e, çalışmasının ürünü olarak, ortak bir e, ürün olarak e, çıkmıştır. Şimdi e, bu C O P yirmi altıda e, I S S B'nin kuruluşu ve arkasından gelen standartlar çerçevesinde bu raporlama çerçevesinin güncellenmesi, belki bir kısım yüküm, bir kısım kuralların yük-, yükümlülüğe doğru evrilmesi en önemli gündemlerden biri, e, kurumumuz için tabii ki. E, raporlama kısmı böyle. E, onun ötesinde, e, üçüncü önemli, e, Sermaye Piyasası Kurulu'nun attığı adım olarak geçtiğimiz yıl, e, geçtiğimiz yıl değil, bu yıl, e, Şubat ayında açıkladığımız yeşil tahvil, e, daha doğrusu yeşil borçlanma araçları, e, sürdürülebilir borçlanma araçları ve kira sertifikalarının, e, ülkemizde ihracı, ihraç süreçlerinde hem ihraççılara açıklık, e, bir, e, netlik sağlama, hem de yatırımcı tarafında bilgi temelli paylaşımlar, etki raporlaması, fon kullanım raporlaması, e, fonların sadece ve sadece borçlanma aracı tahvil üzerinde yenilikçi bir yaklaşımdır. Yeşil projeye tas-, e, şey yapılması, tahsis edilmesi. E, bu, e, yenilikçi ürün, e, düzenleyici çerçevede de yerini bularak ülkemizde, e, finansal piyasalara tanıtılmıştır. E, bu düzenlemenin ötesinde, e, ayrıca bu işin, e, piyasa boyutunda zaten ihraçlar vardı. iki bin on altı yılından itibaren, e, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın, Garanti Bankası'nın e, özellikle finansal kuruluşlar e, özelinde yaptıkları e, raporlamaları, e, pardon ihraçları e, vardı. Onlarla biz e, birlikte bir e, hazırlık e, süreci ve konsültasyon süreci ilk taslağı yayınlayarak e, paydaş diyaloğuna e, dikkat ederek, uluslararası kuruluşlarla e, işbirliği yaparak e, bu e, adımımızı gerçekleştirdik. Hatta Dünya Bankası ile üç günlük bir e, hazırlık sürecinde e, workshop'ta e, kamu, yere, e, özel sektör ve kamudan, e, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nden e, bütün işte Merkez Bankası, B D D K ilgili bütün e, kamu e, özel e, paydaşlarımızla e, pan, e, workshop düzenleyerek e, şeyin yapılmasından, e, rehberin yayınlanmasının akabinde de otuz Haziran'da Borsa İstanbul'da e, Türkiye'de yatırımları olan Avrupa e, Yatırım Kalkınma Bankası E B R D ile e, bütün önemli kurumsal yatırımcıları e, ikinci taraf görüşü veren e, Sustainalytics gibi ya da yerel e, bu konuda danışmanlık veren firmaları da e, davet ettiğimiz, tecrübelerini paylaştığı e, bir takım e, tanıtım e, faaliyetleri de e, gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bunun, e, bu yaptığımız adımların akabinde e, Sermaye Piyasası Kurulu'nun bu e, ekosisteme nasıl e, katkı sağlayabileceği ile ilgili e, bu konuda da e, bir e, kurumsal stratejinin belirlenmesi, atılacak adımların öncelik sırasına ve takvime göre kurumsal kaynaklar e, özelinde belirlenmesi, e, az önce e, bahsettiğim e, raporlama standartlarının I S S B'ye uygun olarak raporlama standartları demeyelim de mevcut e, gönüllü uyum, e, gönüllü raporlama yükümlülüğünün e, kuralının diyelim, e, güncellenmesi, e, sorumlu yatırım alanında kurumsal yatırımcılara şeffaflık yükümlülükleri e, ya da bu konudaki performans e, analizleri, yatırım, portföy oluşturma yüküm e, süreçlerinin daha şeffaf olması gibi e, sorumlu yatırım kurallarının getirilmesi, Ee, yine e, sürdürülebilirlik danışmanlığı, ikinci taraf görüşü verme, e, doğrulayıcı e, fon kullanım raporları doğrulama, e, sınırlı güvence e, sürecinde ilerleyen hizmetleri e, hangi şirketler yapabilir, bu konuda e, düzenleme yapma, e, listeleme, gözetim gibi e, önemli adımların atılması bu yeşil tahvil e, özellikle rehberi adımının arkasından e, yatırım zincirinde birbirini e, çağıran e, yapılması gereken işler olarak kendini gösteriyor. E, bu bağlamda e, Bir yeni gelişme olarak da gene hep kurumsal yatırımcı borçlanma araçları e, daha e, üst seviyede konu finansal piyasalarda profesyonel e, yatırımcı bazında konuşuluyor olmakla beraber otuz bir Ağustos'ta e, bu hafta içerisinde bir e, I O S C O, Uluslararası e, Menkul Kıymetler Otoriteleri Birliği e, bir e, rehber, e, bir e, rapor yayınladı. E, burada e, bireysel yatırımcıların artık uluslararası planda konu kurumsal yatırımcı değil, bireysel yatırımcının sürdürülebilir finansla ilgili eğitimleri, e, finansal okuryazarlık e, boyutunda e, sermaye piyasası otoriteleri neler yapabilir e, ölçeğinde e, konunun e, genişleyip e, temellendiğini e, görüyoruz. E, dolayısıyla e, tüm bu e, gelişmeler e, ışığında e, kurum olarak e, katkı göstermek ve e, uluslararası e, faaliyetlerin takibini yapıyoruz. Çok teşekkürler.
Seçil Hanım, çok teşekkür ediyorum. Siz konuşurken bir konu daha aklıma geldi. Büyük bir ihtimalle e, yeşil okuryazarlık konusunda da önemli çalışmalar yapmak gerekecek. Çünkü bahsettiğiniz, gerek Mehmet Bey'in gerek sizin değindiğiniz pek çok konu burada e, bahsettiğiniz konuları yakinen takip eden bir meslek olmamıza rağmen bizler için de pek çok yeni kavram doğuruyor. Bunun tüketici ve yatırımcı açısından daha da yabancı ya da yeni kavramlar olabileceğini düşünürsek aslında bu da belki bir ortak çalışma konusu olmalı diye düşünüyorum. Ee, Seçil Hanım bize sermaye piyasaları ve finansal piyasalar için sürdürülebilirlik düzenlemelerindeki temel prensipler olan piyasa odaklı olmaya, uluslararası uyum sağlamaya, yeşil piyasaların geliştirilmesi ve bu piyasalar geliştirilirken doğan risklerin yönetimine e, değinerek görüşlerini paylaştı. Sermaye Piyasası Kurulu'nun kamusal rolü bakımından da son yirmi yılda e, sürdürülebilirlik faaliyetleriyle ilgili düzenleyici çerçeveyi nasıl adım adım inşa ettiğini bizlere anlattı. Hem Seçil Hanım'ın hem de Mehmet Bey'in sunumlarında biz kamunun düzenleyici rolünün e, ne olduğunu gördük. Ancak kamu aynı zamanda önemli bir ekonomik aktör. Toplam kamu harcamaları, kamusal istihdam, kamunun ekonomik faaliyetleri ve finansal piyasalara etkileri bakımından da sürdürülebilirlikte önemli bir rolü var. Burada sözü Uluslararası Kamu Muhasebe Standartları Kurulu Başkanı Say- Sayın Ian Carruthers'a bırakmak istiyorum. Kendisi kamunun, e, kamu sektörünün de bu tartışmalarda neden ve nasıl e, dahil olduğunu ve kurulun bu konuyla ilgili çalışma planını bizlere aktaracak.